Merhaba arkadaşlar. Biz bugün ritmik saymaları öğreniyoruz. Maalesef okullar olmadığı için artık evde bir şekilde bir şeyleri yapmaya çalışıyoruz.
Ritmik sayma yap.
Çarpım tablosunu öğreneceğiz. İkinci sınıfız. Şöyle güzel bir şeyler hazırlamaya çalışıyoruz. Bakalım artık nasıl olur. Ecrin bir merhaba de anneciğim arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun bebeğim sen şimdi?
Ritmik saymaların e, dairelerini çizmeye çalış. Ya, yani kesmeye çalışıyorum.
Kesmeye çalışıyorsun. Esim sen ne yapıyorsun prensesim?
Hiçbir şey.
Sen de bakıyorsun değil mi ablaya? Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak? Biz de merak ediyoruz.
Duvarlara asacağız.
Bakalım beklemede kalın arkadaşlar.
Ay.
Küçük hanımı kıramadık. Bakalım makası onun eline de verdik. Nasıl kesecek? Yuvarlağın etrafından tam kes, tamam mı anneciğim? Çizdiğim şekilde.
Dışından çizgilerden mi?
Evet, çizgileri takip et. Tam bir yuvarlak oluşturacağız. Daire, yuvarlak, top,
Hmm. Toplara küp deniliyor aslında.
küp mü deniliyor?
Evet, geometrik şekillerde.
Bak bunları şey yaptıktan sonra bir günde geometrik şekiller hakkında video çekebiliriz arkadaşlarla beraber. Senin yaşıtındaki arkadaşların da hem öğrenirsiniz beraber. Birbirinize bilmediklerinizi söylersiniz.
Anne oluyor mu?
Evet anneciğim.
Arkadaşlar, e, annemin kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna tıklamayı unutmayalım arkadaşlar. Nasıl videolar istiyorsanız da belirtin. Biz o şekilde çizelim.
Yorumlara yazın.
Evet.
Ne oldu?
Kendi okulumuzu, kendi sınıfımızı oluşturmaya çalışıyoruz. İnşallah bu süreyi çok güzel bir şekilde atlatacağız hep birlikte.
Ama e, şey yap, tam üzerinden yap. Yediye mi?
Arkadaşlar biz bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. İkiler ve üçleri bitirdik. Bu şekilde beşlere kadar yapacağız. Artık her gün buradan göz aşinası oluruz ve ezberleriz. Çarpım tablosunu bu şekilde daha kolay ezberler. Ve hani aklında kalması için böyle bir yöntem düşündüm. Genelde okullarda bu şekilde oluyor çünkü. Biz de bu şekilde yapmaya çalışıyoruz bakalım. Bakalım sonunda nasıl olacak.
Arkadaşlar hem ritmik saymayı öğreneceğim hem de annem bana bir sürprizi vermiş.
Evet. Ritmik saymaları ve çarpım tablosunu öğrendiği zaman çok güzel bir sürprizimiz var. Evet, gördüğünüz gibi biz hala kesmekte ve yazmaktayız.
Bitmek bilmedi ya, hala yedideyiz.
Bitiremedik. Kalemlerimiz bile iflas etti ama biz hala iflas etmiyoruz. Neden? Öğrenmek için.
Benim ellerim başka bir yere gidiyor.
Bu çabalar hep öğrenmek için işte, siz başarılı olun diye.
Ece şu an ne yapıyorsun anneciğim?
Yapıştırıyorum.
Artık yazma işimiz bitti. Yapıştırma işindeyiz değil mi?
Evet.
Duvarımız komple sayılarla bu şekilde donatıldı. Sırf bu bıdık için. Kendi elleriyle hazırlıyor bakalım. İnşallah öğreneceğiz değil mi anneciğim?
elli altı.